Rahim sarkması kadınlarda oldukça sık rastlanan problemlerden bir tanesi. Bunların hafif şekli sistosel, rektosel gibi sadece mesane ve makatın yani vajina ön duvarlarındaki dokuların sarkmış olması. İlerleyen dönemlerde ise fasyanın tamamen bozulup rahmin olduğu gibi vajinadan dışarıya çıkmış olması. Bunları step by step gruplandırıyoruz. Eğer sadece idrar torbamız ve makatımız sarkmış ise bunlara sistorektosel cerrahisi yapmaktayız. Böylelikle vajina ön ve arka duvarlarını toparlayıp hastanın hem cinsel yaşamını daha sağlıklı hale getirebilmekte hem de o görüntüde ıkınmakla dışarıya çıkan idrar torbasıyla makatı toparlamaktayız. Fakat eğer beraberinde başka bir problem var ise, yani idrar kaçırma sık rastlanıyor, o zaman o tedaviyi de sarkma tedavisine eklemekteyiz. İlerleyen, çok doğum yapmış, fasya oldukça bozulmuş, sıkıntılı hastalarda rahim ağzı vajina introitusuna kadar gelmekte. Biz buna subtotal prolapsus diyoruz. Daha ilerleyen vakalarda vajinadan dışarı çıkmakta. Buna da total prolapsus diyoruz. Buradaki tedavi, eğer hastanın doğurganlık yaşı bitmiş ise rahmin tamamen alınması ve vajina duvarlarının yukarıya sakrum demiş olduğumuz kemiğe asılması. Eğer hastanın doğurganlık yaşı hala bitmemiş ve genç ise, ki çok rastlanıyor artık günümüzde, zorlu normal doğum çabaları içerisinde fasya yırtılmakta ve rahim dışarı çıkmakta. O zaman rahimi yukarıya asacak, kemiğe asacak bir takım cerrahi tedaviler uygulamaktayız. Bu tedaviler yoluyla da hastanın cinsel yaşamını mutlaka korumakta, beraberinde de adet görmesini sağlayarak psikolojik anlamda da huzurunu sağlamaktayız. Fakat asıcı genç hastalara uyguladığımız cerrahiler sonrasında maalesef ki hastanın disparoni demiş olduğumuz ilişkideki ağrı problemini birçok kez çözememekteyiz. Fakat hastanın rahminin orada kalmış olması hastaya çok büyük bir huzur getirmekte, genç hasta için bu grup cerrahiyi tercih etmekteyiz. Yaşlı hastalarda ve doğurganlığı bitmiş olan hastalarda ise rahmi oradan alarak bu problemi tek bir kerede çözme şansına sahip olmaktayız.